Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim çok şükür. Bugün sizlere e, Granny çekiyorum yine. Bu arada arkadaşlar benim en son attığım videoda yani öbür yani bu Granny'nin ikinci serisi, birinci serisinde E, neden yarım kaldı? Çünkü şöyle gigabyte yani doldu ve o yüzden bir anda duraklatıldı. İyi ki kayıtlan kayıtlıymış. O yüzden yapabildim. Ee, şu anda ses kapat. İşte dediğim gibi. Neyse başlayalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi bugün mutluyum. Çünkü doksan gün tatil geldi işte. E, güzel şeyler oldu. Şarjımız yüzde doksan beş. yirmi dört Haziran Salı. Arkadaşlar bunu ya gece atabilirim ya da sabah da atabilirim. Bilmiyorum. Valla benim çekme tarihim yirmi dört Haziran. Şimdi başlayalım oyuna. Başlıyoruz arkadaşlar. Şu anda hazırlıklarımı yapıyorum da o yüzden. Ee, şu anda tablet tabi şarjda olduğu için biraz ee, şey çekiyorsunuz değil mi? Tamam, çekiyormuş. Ara sıra öyle yapıyor da. Sensitivity okey. <sighs> Buralarda genellikle oluyor bir şeyler ama bu seferlik olmadı. Şimdi yukarı çıkıp bir bakalım. Hmm. Bakalım, yokmuş burada. Burada da boş. Ee, Allahu Ekber. Puh. Hadi Allah. Yürü git. Allahu Ekber. Benim gibi arkadaşlar. Aman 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 aman. Yapsam da bir şey olmaz aslında. Yani bir şey olmaz. Bu seslerden de biraz korkmuş olabilirsiniz ama hiçbir şey yok. Çocuk ee, bir tane bebeksi. Aha! Şimdi işini bitirdim onların. Şimdi bitirdim. Arkadaşlar bilerek şey yaptım. Ee, nasıl desem. Gel buraya gel.
Geber. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun ya? Ohoho, andırıyor ya. Allah ya, anırıyor anırıyor. Burada şey var, tamam. Hmm. Bakalım burada, burada kapı kilitli bir şey var. Ya sen de bir sus ya. Allah Allah. Hay başlayacağım bağırmana. Tövbe tövbe. Allah'ım ya. Ha, helikopter şey var, tamam. Bunu niye elimde taşıyorum ben? Ee, şimdi yukarıya gidelim bakalım. Et var. Şu. Boş. Boş. Şey var. Benzin. Boş. Neyse telif yemeyelim, kapat. Lan kapan lan kapan. Aa, bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar şey yiyeceğim. Ya ben ban yiyeceğim. Sus. Hmm, nasıl var yani benzin, mazot veya benzin, yakıt yani. En azından yakıt diyebiliriz. Arkadaşlar buradan Grandpa geliyormuş. Granny geliyormuş. Yemin ederim çok fena korkarım. Ona helikopter anahtarı burada. Tamam. Hmm. Şurada anahtar çıkabilir. Çıkmadı. Normalde orada çıkıyordu. Orada veya başka tarafta orada çıkıyordu. Şimdi çıkmıyor. Koş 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 koş. Tamam. Burada bir şey var mı? Ne olur ne olmaz bakayım. Tamam. Aç şunu. Hı hı. Tamam. Ee, bunun anahtarını arıyorum arkadaşlar. Bu kapının. Kapıyı bir şey bulsam, e, anahtarını bulsam açarım da olmuyor. Sesim geliyor mu? Arkadaşlar sesim geliyorsa iyi. Ee, sesim geliyorsa mükemmel. S, s, s. Normalde benim sesimin sesi normal.
Size geliyor. Bende s oluyor. Yani benlik bir şey değil. O e, kayıttan dolayı. Şu anda altı dakika olmuş bile. Koş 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 koş. Nereler olabilir? Bunun zaten her yer arandı. Burası boş. Lan. Neyse. Hmm. Ana burada bir renç varmış, ben görmemişim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, bir iş vardı. Bunu hallettim. Ee, şey neredeydi? Aşağıdaydı lan. Aşağıdaydı. Ben niye yukarı çıktım? Unutmuşum. Şurada arkadaşlar, bilmiyoruz mu? Şurada. Aha. Şu suyu açalım. Zaten ölmüş. Aha, ölü. Uyansa bile bomba var orada. Bomba atarım. Şuradan birinci açalım. Arkadaşlar bunda da e, şey kalabilir. E, nasıl desem. Nasıl diyeceğim unuttum. Şey diyorum arkadaşlar. E, şu gigabyte alanı. Alanı ne diyorum? Geber. Şuraya atayım. Bomba. Bomba. Bombastic fight. Ah. Neyse susayım. Bom. Geber. Ve geberdi. Padlock key var. Padlock şeyler de kullanacağım. Ee, şimdi dediğim gibi şu padlock key çok da önemli değil ama asıl önemli olan şey zaten biliyorsunuz. Da şu anahtarlar niye çıkmadı ya? Ne güzel çıkıyordu. Ya. Acaba niye çıkmıyor?
Ya da benim mi unuttuğum bir şey var? Yok. Yok. Burada bir şey olmaz. Sanmıyorum. Burası neresi? Herhalde balkon. Allah Allah ya. Anahtarlar nerede? Ana duvar şey fırını açmamışım. Bakın fırını açmamışım. Şunu açayım. Şunu niye kapıyı kilitliyorlar onu anlamadım. Anahtar da zaten zor bulunuyor. Aa, geminin anahtarı. Bitti mi ya? Bitti mi? Sadece bot anahtarı kaldı. Gerçekten ve gerçekten bot anahtarı kaldı. Bitmesi için. Aha! Arkadaşlar. Bitiyor galiba. Galiba bitiyor. Benzini buldum. O Spark Blue'u da buldum. Tamam işte. Arkadaşlar. Şeyde vurdum. Ha bu padlock key. Bir dakika. Bir dakika. Gerçek mi? Ben öyle biliyorum. İn. Direksiyon da orada. Galiba arkadaşlar gidiyorum ben. Kaçıyoruz. Arkadaşlar kaçıyoruz. Gidiyoruz. Şuradan hemen hemen basıyoruz arkadaşlar. Hemen. Durdurmadım. Şey yapma. Hemen basıyoruz. Hemen topuk. Topuk arkadaşlar, topuk. Benzin neredeydi? Burada. Tamam. Şu e, şey alayım, direksiyonu. Direksiyonu alayım, bir de şurada spark plug var. Onu da alayım. Konuşamadım. İn aşağıya koş oğlum. Lan koşsana. Allah Allah, hemen de kırılma be. Hemen de kırılma ya. Koş. Tak. Tamam. Benzini koyayım. Şundan. Nereden çıkılıyor lan orada? Bir tane şeyde. Ha orada değil.
Başka ne vardı? Spark Plug vardı. Neyse ben konuşamıyorum. Lalulu. Ben tüfeği ne yapacağım? Kaçacağım zaten. Şuradan kilidi açmıştım. Şuradan şu Spark Plug'u alalım. Spark Plug bu işte. Spark Plug'u. Buradan gireceğim ama burada inerim aga. Bak. Hop. Koş, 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 koş. Koş ulan. Koş. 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 otuz saniye var. Pardon kırk. kırk. otuz dokuz. otuz sekiz. otuz yedi. otuz altı. otuz beş. otuz dört. otuz üç. otuz iki. otuz bir. otuz. yirmi dokuz. yirmi sekiz. yirmi yedi. yirmi altı. yirmi beş. yirmi dört. yirmi üç. yirmi iki. yirmi bir. yirmi. on dokuz. on sekiz. on yedi. on altı. on beş. on dört. on üç. on iki. on bir. on. dokuz. on saniye. on iki daha saniye, on iki saniye daha ekliyorum. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, B, on, dokuz, bir daha şeyden yapıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır çeyrek bir ve e, nerede lan? bir ve